Seni, anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni. Ard arda kaç zemheri. Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim.
Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Sana bakmak, suya bakmaktır. Sana bakmak, bir mucizeyi anlamaktır. Sağa sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Ne yazsam olmuyor. Çünkü bilenler hatırlatır. Sen öyle, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı, sen gözlerinde deniz parlaklığı. Yürüyor o, ıslıkla kızgın bir ölüm marşı çalarak. Yürüyor o, gövdesi bir gemi gibi yükselerek, alçalarak. Yürüyor adım adım, yürüyor ağır ağır, yürüyor. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Biz Mustafa Kemal olduk atam. Biz sen olduk. Sensizlikle yoğrulduk. Geleceğini bıraktığın cumhuriyetin ellerinden sıkı sıkı tutar olduk. Bu toprağın askeri olduk. Doktoru, öğretmeni olduk. İlkelerinin hiç yorulmayan bekçileri olduk. Emanetin emin ellerde. Ruhun şad olsun atam.